Zeytinyağlı brokoli için malzemeler: iki adet patates, iki adet havuç, iki adet soğan, bir adet brokoli, bir çay kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı. Patatesleri küp küp doğrayalım. Havuçları küp küp doğrayalım. Soğanları ince ince doğrayalım. Brokolimizi küçük parçalar halinde doğrayalım. Daha sonra yıkayalım. Kök kısımlarını da doğrayalım. Malzemelerimizi kavurmaya başlayalım. Soğanımız renk alana dek kavuralım. Havuçlarımızı ve patateslerimizi de ekleyelim. Baharatlarımızı da ekleyelim. Üzerine biraz geçecek şekilde kaynar su ekleyelim. Daha sonra üzerini kapatalım ve yaklaşık on dakika kadar pişirelim. Daha sonra kök ve brokolimizi ekleyelim. Üzerini kapatalım ve kısık ateşte on dakika kadar daha pişirelim. Tabaklamaya geçelim. Brokolimiz servise hazır.